Gözlerini kapatacağım.
Tamam.
Sonra senin için sürpriz yiyecekler hazırladım. Sen onları tahmin etmeye çalışacaksın. Anlaştık mı?
Tamam.
İlkiyle başlayalım mı?
Hı hı.
Tamam.
Badem.
Sen görüyorsun aşağıdan. <laughs> Kapat gözlerini. Dur biraz daha aşağı çekelim bunu. Hemen bildin ya. Ne yapacağız böyle? <laughs>
Andaç abiyle oyun oynamak çok güzeldi.
Tamam, şimdi görüyor musun? O zaman dokun bakalım.
Yumuşak.
Yumuşak bir şey.
Muz.
Muz, bravo.
Muzu hemen bildim. Ne ki bu?
Kuru kayısı.
Ha.
Ha?
Kayısıdan hiç hoşlanmadım.
Şöyle senden kocaman bir çak alayım.